Evet, tabii bu metanol zehirlenmesi ülkemizde son yıllarda giderek daha sık görülüyor. Özellikle geçtiğimiz Aralık ayında bir çok fazla sayıda, yani böyle onlarca kişinin birkaç gün içinde vefatını öğrenmiştik. Tabii ki bir sahte içki meselesi, bu metanol zehirlenmesi, vatandaşlar burada bir önlenebilir nedenle yaşamını yitirmesi çok üzücü bir olay. Çünkü bu gerçekten önlenebilir bir olay. Çünkü bu, siz bunun üretimini ve satışını ön, önlediğinizde metanolden ölüm olmaz. Şimdi İstanbul'daki vakalara gelecek olursak tabii bu tek bir kaynaktan çıkan bir şey de değil. Bu yaygın bir şey. İstanbul'da düşünürseniz Büyükçekmece'den Kartal'a kadar her ilçede bu tür vakaların olduğunu, büyük hastanelerde olduğunu biliyoruz. Bunların bir kısmı e, tedavi sonucunda yaşamını sağlığına kavuşan kişiler ama sakat kalan ve yaşamını yitiren çok sayıda da yurttaşımız var. Bunlar tabii ki bu açıklamalar yapılmaya başladı. Biz İstanbul Tabip Odası olarak açıklama yaptınız. Siz basın olarak sorumluluğunuzu yerine getirdiniz. Bunu gündemde tuttunuz. Birden bu açıklamalar kesildi. Yaşamını yitiren, sanki bu iş olmuyormuş gibi artık. Denetimlere başlandı, bu iş bitti gibi. Keşke öyle olsa. Ama bir bunun e, tabii ki vakaların yaygınlığını göz önüne alırsa birden bu şekilde sonlanmış olmasının pek mantıklı olmadığını düşünüyoruz.
Peki size başka şehirlerden de bu tarz haberler geliyor mu? Duyumlar alıyor musunuz?
Çevre illerden de gelenler var, evet, ama büyük çoğunluğu İstanbul içinde. E, içki alkol dediğimiz etil alkol e, normalde e, zehirlenmeye neden olmayan madde, metanol dediğimiz metil alkol ise zehirlenmeye neden oluyor. Tabii etil alkol tüketiminin de sağlıkla ilgili olumsuz etkileri var. Biz alkol tüketimini tabii ki önermiyoruz veya sınırlı kararında tüketim öneriyoruz. Ama e, burada e, içki fiyatlarındaki anormal artışlar, bunların üzerindeki vergi yükü vatandaşı bu tür ucuz içki tırnak içinde bunların üretilmesi ve satışını e, adeta teşvik eder bir duruma geliyor. Vatandaş, tabii ki burada bir e, siyasi iktidarın, hükümetin bu konudaki uygulamaları da buna zemin hazırlıyor. Yani bu kaçak üretim ve kaçak satışı e, teşvik eden bir duruma geliyor. Buradan vergi kazancı gibi düşünülebilir ama aslında kaybeden yine devlet oluyor. Çünkü kaçak üretimde vergi alması da söz konusu değil. Aynı zamanda da halkın sağlığına bir tehdit oluşturuyor. Şimdi etil alkol dediğimiz normal içki alkolü, tedavisinde kullanılan madde bu. Ee, evet, ama bunun damardan verilen, özellik özel olarak üretilmiş damardan verilen formlar ampul şeklinde, bunlar daha hızlı etki ediyor. Bunların e, tabii stoklarda bulunması lazım. Yani panzehir dediğiniz antidot diyoruz biz buna. Bunların da stoklarda bulunması lazım, temin edilmesi lazım. Bu temin edilemediğinde ağızdan da normal güvenilir bir e, etil alkol e, verilebilir. Ama tabii bilinci kapalı bir hastada damardan uygulama hem daha güvenli hem de daha hızlı etki etmesi açısından e, kullanılıyor. Onunla da, onunla da ilgili tabii ki bir yetersizlik söz konusu.